Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün epey uzun bir şiir okumak istiyorum. Bu şiiri okuyarak sevgili arkadaşım Levent Ünsal'ı yad etmek istiyorum. Kendisi seksen yedi senesinden tanıdığım tiyatrocu, seslendirme sanatçısı, değerli bir kişiydi. doksan üç senesinde de radyolar, özel radyolar yayına girdiğinde Kent F M'de Sessiz Gemi isimli bir program yayınlardı. Daha önce de söylemiştim bir yayında. Orada bir şiir okumuştu ki daha sonra epey istek geldi. Bir Kayısı Ağacı isminde şair A. Kadir ya da Abdülkadir isminde bir şairin yazdığı enfes bir şiirdir. Duyguları inanılmaz geçirir karşıdaki insana, bir ağacın ağzından. Onu seslendirmek istiyorum. Ben bir kayısı ağacıyım, Kırşehir'in dinek bağından. Küçücük bir evi önünde yaşarım yapayalnız. Yılda bir çiçek açar, yılda bir kayısı veririm, avuç içi kadar. Yaz olur, bir kadın silkeler dallarımı, bir çocuk yerde bağırır, güler. Bense hoşnut olurum. Hem zaten benim ne söğütler gibi nezaketim vardır, ne kavaklar gibi gururum. Ben bir kayısı ağacıyım, Kırşehir'in dinek bağından. Dinek bağında üç insan severim. Bir çocuk, bir genç kadın, bir genç adam. Benim kadar sessiz sedasız, benim kadar halim selim. En güzel ay Nisan ayı, toprak yumuşak yumuşak. En güzel ay Nisan ayı, yağmur yağdı, çiçek açtı, bir hoş oldu içerim. En güzel ay Nisan ayı. Kavaklar uzakta upuzun, bir sağa bir sola. Başı döner kavakların, ben bir kayısı ağacı, başımda çiçeklerim. Ben bir kayısı ağacı, üç insan severim. Bir çocuk, bir genç kadın, bir genç adam. Çocuğun adı Ahmet, kadının adı Fatma, adamın adı İbrahim. Ahmet küçük ve sarı, Fatma tombul ve beyaz. İbrahim uzun ve narin. Bir tek toprak odaları var üçünün. Toprak odanın penceresi.
Ben bir kayısı ağacı. Bazen eğilir bakarım odaya. Yerde eski bir yatakla yorgan görürüm. Duvarda bir eski kırık ayna. Yerde bir eski kilim, bir eski hasır. Bir kayısı ağacı bazen eğilir bakar odaya. Çiçeklerinden utanır. Dün gece gaz yakmadılar. Ay ışığında gördüm üçünü. Üçünün suratı asık. Önce durup zeytin ekmek taze soğan yediler. Sonra baktılar birbirlerinin gözüne. Sonra esnediler. Gökyüzü bembeyazdı. Gökyüzü çiçeklerimin renginde. Gökyüzünde kavaklar. Fatma uzandı İbrahim'in yanına, sağa döndü. Tombul beyaz yüzü pencerede. Gözleri açık durdu sabaha kadar. Çiçeği en önce kayısı döker. Ben bir kayısı ağacıyım, döküyorum çiçeklerimi. Yer beyaz beyaz, başım yemyeşil. Kayısılarım memede. Haziran gelecek, güneş yakacaktır tepemi. Kayısılarım balla, şekerle dolacaktır. Ben bir kayısı ağacıyım. Haziran gelecek, avuç içi kadar kayısılarım Ahmet'in ekmeğine katık olacaktır. Ben bir kayısı ağacıyım. Kötü bir düşüncedir almış beni. Geçti bağları budama zamanı dedim. Dedim İbrahim gene borçta. Kesildi dedim İbrahim'in iki, yevmiye iki lirası. Dedim çarşıda dört döner İbrahim. Dedim ekmek parası, zeytin parası, gaz parası. Dedim insanlar neden yaşatılmıyor ağaçlar kadar olsun. Ben bir kayısı ağacı. Fatma'nın, İbrahim'in, Ahmet'in yumurtası, şekeri, eti. Gittikçe artmakta kederim. Günlerden pazartesi. Yine geldi elinde çanta o şişman adam. Şişman adam bir düşman gibi beni seyreder. Ben şişman adamı bir düşman gibi seyrederim. Durmuş İbrahim kapıda, yüzü dalgın ve sinirli. Bakıyor eli çantalı şişman adama. Şişman adam uzattı gövdeme elini. Pencereden korkmuş kuzular gibi baktı Ahmet. Büktü boynunu kuzular gibi. Ben bir kayısı ağacı. Gövdemde sarı kağıt. Yol parasını verememiş İbrahim. Verilmiş haciz kararı. Yapmayın dedim. Yılda bir çiçek açarım dedim. Etmeyin dedim. Ekmeğe katık oluyor kayısılarım dedim. Bir öğle vakti baktım. Kavaklar uzakta upuzun. Bir sağa, bir sola. Ben kışlık odun, altı lira.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Momentos'ta kalın.